Bu şarkı şanlı özel harekatın şarkısı.
Bu şarkı şanlı özel harekatın şarkısı.
Bu şarkı 70 milyon Türk'ün zafer şarkısı.
Bu şarkı 70 milyon Türk'ün zafer şarkısı.
Mermiler göğsümüze yağmur gibi yağsa da.
Mermiler göğsümüze yağmur gibi yağsa da.
Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere.
Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere.
Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere.
Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere.
Üç beş çakal bize pusu kursa da.
Üç beş çakal bize pusu kursa da.
Bir kahpe kurşun gelip canımızı alsa da.
Bir kahpe kurşun gelip canımızı alsa da.
Yıldıramaz hiçbir kuvvet bizleri.
Yıldıramaz hiçbir kuvvet bizleri.
Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere.
Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere.
Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere.
Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere.
Özel harekat adı.
Özel harekat adı.
Namı sardı her yanı.
Namı sardı her yanı.
Vatana feda canı.
Vatana feda canı.
Polis özel harekat.
Polis özel harekat.
Aslımız Oğuz aslı.
Aslımız Oğuz aslı.
Neslimiz Asım nesli.
Neslimiz Asım nesli.
Yüce Türk'ün neferi.
Yüce Türk'ün neferi.
Harekat derler bize.
Harekat derler bize.
İmanın kölesiyiz.
İmanın kölesiyiz.
Küfürün belasıyız.
Küfürün belasıyız.
Türk İslam kalesiyiz.
Türk İslam kalesiyiz.
Harekat derler bize.
Harekat derler bize.
Vatana kanat gerdik.
Vatana kanat gerdik.
Uğrunda neler gördük.
Uğrunda neler gördük.
Binlerce şehit verdik.
Binlerce şehit verdik.
Harekat derler bize.
Harekat derler bize.
Cihandır ışığımız.
Cihandır ışığımız.
Vatandır beşiğimiz.
Vatandır beşiğimiz.
Bayraktır ışığımız.
Bayraktır ışığımız.
Harekat derler bize.
Harekat derler bize.
Özel harekat adı.
Özel harekat adı.
Namı sardı dört yanı.
Namı sardı dört yanı.
Vatana feda canı.
Vatana feda canı.
Polis özel harekat.
Polis özel harekat.
Aslı.